Tekrardan merhabalar. Bugün finans modülünün altında banka havale E F T kısmını görüyor olacağız. Burada banka hesaplarım var. En üst, üst kısımlarda da banka hesaplar arası havale E F T veya banka hesaplar arası virman seçeneğini seçebiliyorum. Gelen giden olarak da belirleyebiliyorum. Şimdilik bir hesabıma tıkladım ve karşıma böyle bir ekran geldi. Hesaplarımız arasında birbirlerine yaptığımız transferleri de buradan kayıt altına alabiliyoruz. Tutarı, açıklamasını, işlem masrafını girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi karşıya hemen yansıdı. Aynı işlemi diğer seçeneklerde de yapabiliriz.